Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşını bitirmeye yönelik müzakerelerde Amerika Birleşik Devletleri tutumu yeniden Kiev'den yana döndü. Özellikle bugün Florida'da Amerikan ve Ukraynalı ile Rus delegasyonları arasında 3 gün süren görüşmeler sona erdi. Ve işte Donald Trump'ın temsilcisi Steven Witkoff, Ukrayna'nın prensipte diktatör Putin'e hiçbir toprak vermek zorunda olmadığını açıkladı ve şu anda tüm görüşmelerin Ukrayna için güvenlik garantileri üzerinde titiz bir şekilde çalışmaya odaklandığını söyledi. Ayrıca Witkoff'a göre bunlar hem çok uluslu hem de sadece Amerikan garantileri olacak. Ukrayna'nın yeniden inşası ve bu yatırıma bağlı olarak ülkemizin gelişimiyle gelecekteki refahı tartışılıyor ve en önemlisi Witkoff'dan duyulandı. Özünde o şöyle diyor: Ukrayna net bir şekilde ve kesin olarak kendi pozisyonunu belirledi. Ukrayna barış istiyor, Ukrayna savaşın sona ermesini istiyor ve benzeri şeyler. Bu önemli. Artık manipülasyonla suçu Zelenski ve Ukrayna'ya atmak mümkün değil. İşte böyle. Ayrıca Steven Witkoff, savaşın ateşkesle değil, kalıcı bir barışla bitmesinin önemli olduğunu söyledi. Ve işte bu ortamda aniden Amerika'da söylemde çok güçlü bir değişim başladı. Çünkü Lindsey Graham, bir cumhuriyetçi senatör, bu arada Donald Trump'ın çok yakın bir müttefiki, bugün şöyle bir açıklama yaptı. Hatta Donald Trump'ı da kamuoyuna çağırdı ve dedi ki, dinleyin, biz Venezuela'nın petrol tankerlerine saldırıyoruz, onları ele geçiriyoruz, tutukluyoruz. Peki neden yasa dışı olarak Rus petrolü taşıyan gölge filoya ait Rus tankerlerini ele geçirmeye başlamıyoruz? Ve Lindsey Graham tam olarak bunu yapmaya çağırdı. Dedi ki, yani bunun yasal olması için hadi artık bu Rusya'yı terörizmin sponsoru ilan edelim ve hepsi bu. O zaman rejime karşı ne yapılıyorsa aynısını yapabiliriz ve Lindsey Graham de buna çağırdı. Diyor ki terörizmin sponsoru ilan edelim ve tam olarak rejime yapılanın aynısı. Sonra 2 gün boyunca Amerikan heyeti Rus Kirill Dmitriyev ile görüştü. Bugün Amerikalılar tekrar Ümerov ile buluştu ve şimdi sonuçlar Witkoff'da ortaya çıktı. Ümerov da konuştu, kendi pozisyonlarını açıkladılar. Ruslar burun kıvırıyor. Tabii ki şimdiden Avrupalıların bu olaya müdahale ettiğini ve her şeyi berbat ettiğini söylüyorlar. Çünkü Witkoff önceden Rusları destekliyordu. Şimdi ise tamamen Ukrayna yanlısı bir tutum sergilemesi isteniyor. Ve ayrıca şunu da belirtmek isterim ki müzakere grubunda Amerika Birleşik Devletleri'nden yeni bir temsilci ortaya çıktı. Bu da memnuniyet verici bir durum. Bu kişinin kim olduğunu öğrenince şaşırabilirsiniz.
Gelin bu konuyu birlikte tartışalım. Benim adım Aleksey Pechii. Şimdi bu bölüme tamamen dalacağız. Ancak başlamadan önce sizden ricam bu kanala abone olun, beğeni bırakın ve bu bölümün altına herhangi bir yorum yazın. Bu çok önemli çünkü bölümlerimizin YouTube'da öne çıkmasını sağlıyor. Bunun için size minnettar olacağım ve benim Telegram kanalım Peçi News'a da abone olun. Bağlantısı bu videonun açıklamasında. Bu bölümü kaydediyorum. Kiev'de artık gece çok ilerledi. Bu yüzden uyandığınızda tüm haberleri öğrenmiş olacaksınız. Yani Ukrayna ve Amerika Birleşik Devletleri 19-21 Aralık tarihlerinde Miami'de yapılan görüşme sırasında bir dizi önemli toplantı gerçekleştirdi ve bu toplantılarda dikkatlerini 4 ana belgeye odakladılar. Bunlar gelecekteki barış anlaşmasının bölümleri ve şimdi neyin kastedildiğini tartışacağız. Yani özellikle Rüstem Umerov'un sözlerine göre bu kişi Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Sekreteridir. Son 3 gün içinde Florida'da Ukrayna heyeti, Amerika Birleşik Devletleri temsilcileri ve Avrupalı ortaklarla bir dizi verimli ve yapıcı görüşme gerçekleştirdi. Avrupalılar artık Amerikalılarla müzakere masasında eşit şekilde görüşmeler yapıyorlar. Ukrayna tarafını bizzat Umerov ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Korgeneral Andrei Gnatov temsil etti. Amerikan tarafını ise Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın özel temsilcisi Steven Witkoff ve Jared Kushner ile Beyaz Saray çalışanı Josh Gruenbaum temsil etti. Josh Gruenbaum gerçekten ilginç biri. Şimdi nedenini açıklayacağım. Mesele şu ki bu kişi müzakere sürecinde tamamen yeni bir yüz ve kendisi Federal Satın Alma Hizmeti Komiseri görevini yürütüyor. Yani bu aslında Ukrayna'nın daha fazla, örneğin silah, yani bizim çok ihtiyacımız olan şeyleri almasına katkıda bulunabilecek kişi. İşte bu yüzden onu bu müzakerelere dahil ediyorlar. Bu da bu konuda sızıntıların olduğunu gösteriyor. Şimdi açıkça söyleyebiliriz ki Amerikalılar güvenlik garantileri çerçevesinde Ukrayna'ya belirli silahları tedarik etmeye hazırlar. Çünkü bu garantilerde Ukrayna ordusunun var olduğu belirtiliyor. 800 bin kişi silahsız olursa Rusya'nın saldırganlığına karşı koymak zorlaşır. Bu yüzden Ukrayna için belirli bir güvenlik garantisi olması gereken silahlar, özellikle de füze sistemleri gibi silah türleri de var. Bu yüzden Greenbaum'un bu müzakere sürecinde ortaya çıkması ilginç. Bakalım bundan ne çıkacak? Ayrıca Avrupa ülkelerinin liderlerinin ulusal güvenlikten sorumlu kilit danışmanları da tartışmaya katıldı. Burada Umerov'dan bir alıntı paylaşacağım. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna formatında yapıcı bir toplantı gerçekleştirildi. Bu toplantıda ana odak 4 kilit belge üzerindeydi.
20 maddelik planın işlenmeye devam edilmesi, çok taraflı çerçeve güvenlik garantileri anlaşması üzerindeki pozisyonların uyumlaştırılması, Amerika Birleşik Devletleri ile ikili güvenlik garantileri anlaşması üzerindeki pozisyonların uyumlaştırılması ve ekonominin işlenmeye devam edilmesi, ekonomik kalkınma planı ya da artık adlandırıldığı gibi refah planı. Yani anlayacağınız üzere Avrupalılar artık müzakere masasında Ukrayna için güvenlik garantileri konusunu tartışıyorlar. Çok uluslu bir garanti paketi olacak, yani Avrupalılar da bu paketin içinde yer alacak ve ayrıca ayrı bir güvenlik garantileri paketi de olacak. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan ve hukuken bağlayıcı olması için Amerika Birleşik Devletleri Kongresi tarafından onaylanması gereken bir paket olacak. İşte bu yüzden güvenlik garantileri konusunda ne olacak? Bu da ilginç. Bugün NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, bazı Avrupa ülkelerinin Ukrayna'ya asker göndermeye hazır olduklarını açıkladı. Eğer Vladimir Putin olası bir ateşkesten sonra tekrar saldırmaya karar verirse, alıntı, bazı Avrupa ülkeleri eğer ihtiyaç duyulursa kendi askerlerini göndermeye hazır olduklarına dair sinyal verdiler. Bu da güvenlik garantilerine dahil edileceğine dair bir ima. Rutte, müttefiklerin 3 aşamalı caydırıcılık sistemiyle barış sonrası Ukrayna'nın tekrar saldırıya uğramamasını hedeflediğini belirtti. Birinci seviye, ülkeyi kendi başına savunabilecek güçlü Ukrayna Silahlı Kuvvetleri. İkinci seviye, ek güvenlik garantileri sağlayacak olan Avrupalı Gönüllüler Koalisyonu. Üçüncü seviye ise Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğidir. Alıntı. Bu üç unsur öyle birleştirilmeli ki Vladimir Putin Ukrayna'ya bir daha dokunmaması gerektiğini açıkça anlasın. Ve biliyorsunuz, Avrupalıların müzakerelere katılması gerçekten çok iyi bir etki yarattı. Bugün Mark Rutte şu anda Ukrayna'da barışın sağlanamamasının tek nedeninin Vladimir Putin'in tutumu olduğunu belirtti. NATO Genel Sekreteri, Putin'in son derece sınırlı askeri sonuçlar uğruna çok sayıda Rus askerini feda etmeye hazır olduğunu hatırlattı. Alıntı, bu yıl Rusya, Ukrayna topraklarının yalnızca %1'inden daha azını ele geçirdi. Oysa Rus tarafının kayıpları ölü ve yaralı olarak 0,1 milyon kişiye ulaştı. Bu korkunç bir durum ama karşı karşıya olduğumuz gerçek bu. Ama diyebilirsiniz ki, bakın NATO Genel Sekreteri aslında her zaman böyle bir tutum sergiledi. Yani asıl sorun diktatör Putin'de. Ama bugün beni şahsen şaşırtan şey, Kremlin'in çıkarlarına oldukça açık bir şekilde hizmet eden Steven Witkoff'un tutumuydu. Yani Steven Witkoff bugün şöyle diyor: Ukrayna, istikrarlı ve sürdürülebilir bir barışa ulaşmaya tamamen bağlı kalmaya devam ediyor. Ortak önceliğimiz cinayetleri durdurmak, güvenliği garanti altına almak ve Ukrayna'nın istikrarının ve uzun vadeli refahının yeniden sağlanması için koşullar oluşturmaktır. Barış sadece çatışmaların sona ermesi değil, aynı zamanda istikrarlı bir gelecek için onurlu bir temel olmalıdır. Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri'nin liderliğini ve desteğini, ayrıca bu önemli çalışmanın sonraki aşamalarında ortaklarıyla devam eden yakın koordinasyonu çok takdir ediyor. Yani anladığınız gibi açıklama oldukça Ukrayna yanlısı ve burada önemli olan Ukrayna'nın yapıcılığının, barışa bağlılığının ve ayrıca Witkoff'un ifade ettiği gibi Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın ortak stratejik yaklaşımının vurgulanmasıdır. Ve bu yüzden buradan şu sonuca varıyoruz ki Witkoff aslında şunu dile getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna ve Avrupa nihayet ortak bir tutum geliştirdiler ve bu harika bir şey. Sorun şu ki şu an Rusya hakkında bir şey söylenmedi. 2 gün boyunca Witkoff Dmitriev'le konuştu. Henüz konuşmadılar. Belki şimdi Dmitriev konuşacak ve bize bir şeyler anlatacak. Ve bu açıklamanın önemli, eksik bir parçası gibi onsuz bu görüşmelerden tam bir sonuç çıkarmak mümkün değil. Ukrayna heyeti 3 gün Florida'daydı. Dmitriev başkanlığındaki Rus heyeti ise 20-21 Aralık'ta 2 gün orada kaldı. Ukrayna heyetiyle hiçbir şekilde karşılaşmadılar. Gerçi bu arada Zelenski bir gün önce Ukrayna, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri arasında üçlü görüşmelere karşı olmadığını belirtmişti. Eğer bu görüşme Rusya'nın engellediği esir değişiminin önünün açılmasına ya da liderlerin buluşmasına yol açarsa, yani Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'nın doğrudan üçlü görüşmesine karşı değilim diyor. Aynı zamanda Putin'in yardımcısı Uşakov, üçlü görüşmeden hiçbir şey bilmediğini söyledi ve beklendiği gibi Ukrayna ve Avrupa'nın anlaşmaya varılmasını yakınlaştırmadığını belirtti. Ama o diyor ki tüm Avrupalılar bu görüşmelere karıştı, her şeyi berbat ettiler. Uşakov aslında neredeyse açıkça şunu söyledi. Bakın, Witkoff oldukça uzun süredir dinliyor, Putin'e hizmet etti, Kremlin'i savundu, sonra Avrupalılar karışıp burada ne oluyor dedi. Ve şimdi Witkoff Donbas'ı vermeye bile çağırmıyor, düşünebiliyor musunuz? Uşakov bu konuda üzgün ve tüm sorumluluğu Avrupalılara yüklüyor. Gerçi burada Avrupa konusunda da düşünülmesi gereken bir durum var. Çünkü Emmanuel Macron, Fransa Cumhurbaşkanı, önümüzdeki hafta Putin ile bir görüşme yapmayı planlıyor. Aslında bu hafta içinde.
Kremlin böyle bir görüşmeye karşı olmadığını belirtti. Elisee Sarayı ise bu yaklaşımı memnuniyetle karşıladı. Bu konuda ayrı bir bölümüm var. Adı da Macron Ukrayna'yı sattı. Mutlaka izleyin, tam önceki bölüm bu YouTube kanalında. Bu önemli çünkü Avrupalılar da müzakerede kendi pozisyonlarını almaya çalışıyorlar. Ayrıca taraflar müzakerelerde sonraki adımların zamanlaması ve sırasını da ayrı ayrı ele aldılar. Ümerov'un sözlerine göre Ukrayna, adil ve kalıcı bir barışa ulaşmaya, öldürmeleri durdurmaya ve garanti altına alınmış güvenliğe ulaşmaya bağlı kalmaya devam ediyor. Burada Vitkov ile tamamen pozisyonlarını eşitlediler. Barış sadece çatışmaların bitmesi değil, istikrarlı bir gelecek için onurlu bir temel olmalı diyor Ümerov. Ve tekrar ediyorum, neredeyse aynı şeyi kelimesi kelimesine. Vitkov böyle dedi. Bu çok önemli, hayal edebiliyor musunuz? Yani Umerov ve Vitkov'un görüşleri tamamen örtüşüyor, birlikte bu görüşü savunacaklarını söylediler. Kesinlikle dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta ve bu bağlamda bugün bir başka çok ilginç haberimiz daha var. Bizim böyle bir cumhuriyetçi senatörümüz ve Donald Trump'ın çok yakın bir müttefiki var. Lindsey Graham. İşte bugün Lindsey Graham, National Broadcasting Company News yayınında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ı, Kremlin lideri Vladimir Putin Ukrayna konusunda müzakereleri reddederse Rusya Federasyonu'ndan gelen petrol gemilerine el koymaya çağırdı, resmen çağırdı. Senatörün yorumu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Venezuela'ya tam bir abluka uyguladığı ve yaptırım altındaki petrol gemilerine el koyduğu bir dönemde geldi. Ve şu an 22 Aralık gecesi tam şu dakikalarda Amerikan sahil güvenliğinin Venezuela'dan çıkıp Amerikalıların dur ihtarına uymayan bir tankeri doğrudan takip ettiğine dair haberler var. Kovalamaca başladı. Bakın Graham diyor ki, dinleyin, aynı şeyi Ruslarla da yapalım. Graham bunu bekliyor. Trump'ın Rus petrolü alımına yönelik tarifelerle ilgili yasa tasarısını desteklemesi ve Rusya'yı terörizmin devlet sponsoru olarak tanıması konusunda Graham'den bir alıntı yapacağım. Eğer Putin bu sefer hayır derse, umuyorum ki Başkan Trump benim 85 ortak yazarlı yasa tasarımıma imza atacak ve Çin gibi ucuz Rus petrolü alan ülkelere karşı tarifeler uygulayacak. Ayrıca 20 bin Ukraynalı çocuğun kaçırılması nedeniyle Rusya'yı terörizmin devlet sponsoru olarak tanıyacak. Bu arada bugün Sumu bölgesinde Ruslar Ukrayna topraklarına girerken, aslında Sumu bölgesine saldırırken 50 kişiyi kaçırdılar. Bu gerçek bir kaçırma, bu düpedüz terörizm, bu Rus vahşileri, bu pislikler kutsal Ukrayna topraklarına daldılar, 50 kişiyi kaçırdılar, onları Rusya'ya götürdüler ve sonra da biz kurtarıyorduk dediler. Bu bir kaçırmadır. Bakın, özür dilerim, Lindsey Graham'ın alıntısına devam edeceğim. Ve en önemlisi, yaptırıma tabi Rus petrolünü taşıyan gemilere el koyacak. Tıpkı Venezuela'da yapıldığı gibi.
Ayrıca senatör, Ukrayna'ya Tomahawk seyir füzelerinin verilmesi gerektiğini söyledi ve bu konuda yine de belli bir iyimserliğimi koruyorum ve Josh Grünbaum'un müzakere grubunda yer almasının tesadüf olmadığını umuyorum. Bu, gelecekteki güvenlik garantileri hakkında ilginç bir nokta. Ve işte Graham da Ukrayna'nın bu füzeleri, Tomahawk füzelerine ihtiyacı olduğunu, Rusya Federasyonu'nda füze ve insansız hava aracı üreten askeri fabrikalara vurmak için bu füzelerin gerekli olduğunu söylüyor. Graham, Rusya'nın yeniden işgalini önleyecek bir barış anlaşmasını da destekledi. Bunun, batılı askerlerin Ukrayna'ya konuşlandırılması ve ülkeye güvenlik garantileri verilmesiyle sağlanabileceğini düşünüyor. Mark Rutte'nin açıklamaları bu kadar. Bence şimdi Avrupa uyanacak ve daha fazla açıklama gelecek. Ama Florida'daki bu görüşmelerin sonuçlarından çıkarabileceğim en önemli sonuç, Ukrayna, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın nihayet ortak bir tutum geliştirmiş olmaları ve bunu eş zamanlı olarak aktarmaya başlamaları. Yani sonunda artık tutumlar arasında kopukluk yok ve Batı koalisyonu içinde bu iç çekişmelerden kaynaklanan tartışmalar da yok. Bu yüzden şimdilik burada duruyorum. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi, çıkarımlarınızı yazın, kanala abone olun, zile basın ve unutmayın. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, bunu herhangi bir bağış veya bağlantılar ve bilgiler üzerinden ücretli abonelikle yapabilirsiniz. Bu videonun açıklamasında da aynen şöyle yazıyor. Aleksey Pechii kanalını destekleyin. Size en uygun olan yöntemi seçin. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.